Herkese merhaba. Bu videomuzda şimdi bazı videolarda görüyorsunuz bu arabada trafikte işte ışıkta durdum mu, kırmızı ışıkta bu ekrana ışığı yansıtıyor. Kamera açılıyor, ışığı görebiliyorum. Bunun iki bin yirmi dört modellerde işte bizim arabamızda yok şeklinde söylenenler oldu. Bakın şimdi otomatik döngülü kayıt başladı diyor. Nedir bu mevzu? Şimdi benim arabamda iki bin yirmi üç model E Q B. Fabrika çıkış olarak, uuu, taşlar sıçramış yolda yere. Fabrika çıkış olarak dashcam opsiyonu var. Ekstra opsiyon olarak alınmış bir şey. Ee, bildiğim kadarıyla tüm E Q B'lerde şurada arkada kamera var. Bunu zaten gösteririm birazdan. Ama bu arabada ekstradan opsiyon olarak dashcam satın alınmış. Dashcam olarak görev yapan bir kamera bulunuyor. Bu sayede işte ekstra dashcam takmaya gerek kalmadan ben görüntü alabiliyorum. Aynı zamanda trafik ışığında durduğumda da o kameradan faydalanıyorum. iki bin yirmi üç modellerin hepsinde bu var mı bilmiyorum. Dashcam opsiyonu hepsinde yok ama trafik ışığı gösterimi hepsinde var mı bilmiyorum. Ama şunu biliyorum, iki bin yirmi dört modellerde bu yok. Çünkü gerek yorumu, yorumlarda, videoların altına yapılan yorumlardan, gerekse de Mercedes Türkiye WhatsApp grubundan dün de bir mevzusu olmuştu. iki bin yirmi dört modellerde olmadığını söylediler. Hatta E Q E'lerde de yokmuş. Bunu nasıl çalıştırıyorum ben? İşte ilk aldığım zaman opsiyon olduğu için direkt olarak sordum teslim alırken satış temsilcisine, ben bunu nasıl aktif edeceğim diye. Dedi ki herhangi bir aktivasyonu yok. Direkt kolçaktaki Type-C girişlerden birine taktığınız zaman U S B'yi çalışacaktır. Tamam dedik, çıktık. Tabii elimizde Type-C U S B yoktu. Bayağı Type-C U S B aradım. En son SanDisk'in bir modelini buldum. Reklam değil. Bu modeli aldım. Taktık. Çalıştı. Sonra bir daha bindik arabaya. Diyor ki kamera bulunamadı. Çalışmıyor. Ama bu ilk aldığım zaman işte direkt frene basıp start butonuna basıp gidiyordum. Ondan sonra aklıma şey geldi ya, Togg'larda işte ne yapıyorlar? Aksesuar modunu alıyor, yani diğer arabalarda bildiğimiz yarım kontak yapıyorlar. Bu şekilde çalışıyor. Dedim ki biz de bunu deneyelim. E Q B'de de yarım kontağı denedik. Bunda ama şöyle, bir kere basıyorsunuz uyanıyor frene basmadan. Sonra frene basmadan yine ikinci kez basıyorsunuz. Bu sefer tam yarım kontağa geçmiş oluyor. Ardından iki üç saniye bekleyip frene basıp start butonuna basıyordum.
Arabayı böyle çalıştırmaya başladım. Ve şunu fark ettim, böyle çalıştırmaya başladıktan sonra kamera bulunamadı, işte kameranın çalışmama durumu olmadı. Sorunsuz bir şekilde hep çalıştı. Ne zaman çalışmıyor bir? Arabayı açtıktan sonra uzun süre bekleyip bu şekilde de çalıştırsanız kamera bulunamadı diyor. Muhtemelen şuna yoruyorum onu. Ee, o sırada kamera uyanıyor. Tekrar güç verilmediği için uyuyor. Uyuduktan sonra bir daha çalıştırdığınız zaman aktif olmuyor. Arabayı kilitleyip açmanız lazım. Bu da sisteminin bir açığı işte. Çok memnun muyum bundan? Evet, arabanın kendisinde olması falan güzel ama bu işten dolayı işte her zaman kayıt yapmayabiliyor. Farkında olmuyorsunuz. Çalışıyordur deyip gidiyorsunuz ama meğer o çalışmamış. İşte uyuduğundan dolayı veya farklı bir sebepten bilmiyorum. Bu sıkıntıyı yaşadım. Bir de U S B'de bayağı bir süre çalışmamış. U S B bozulmuş. Bu kamera sürekli yazdığı için bunun hızına uygun bir kayıt cihazı gerekiyormuş. U S B'ler bunun hızına yetişemiyormuş ve bir süre sonra disk yazmaya karşı korumalı hale geçiyormuş. SanDisk'le iletişime geçtim ben bu konu hakkında. SanDisk'e yazdım. Canlı destekleri var. Dedim ki ya böyle böyle oldu. Dediler ki nerede kullanıyordunuz? Dedim arabada kullanıyordum kayıt, kamera kayıtında. Dedi ki garanti dışı ürününüz çünkü kullanım kılavuzunda da yazıyor. Oraya uygun değil bu. Dedim e ne yapacağım ben şimdi? Bir kereliğine mahsus değişme özellikleri varmış. Kam şeyde bozulduğu zaman, garanti dışı böyle bir sebepten kaldığı zaman bir kere değişiyorlar ürününüzü. Yerine size o kadar çek değerde bir çek tanımlıyorlar. Bunu da Amazon İngiltere üstünden yaptılar. İşte ürünün yerine bana bu benim elimde olan flash bellek kadar gümrük ve kargo dahil olacak şekilde bir çek tanımladılar Amazon İngiltere'de. O çekle birlikte yeni belleğimi sipariş verdim ama şu anda onu kullanmıyorum. Dediler ki bana SanDisk'in işte bu kay- kamera kayıt cihazlarına uygun yüksek yazma hızına sahip S D kartları var. Onu kullanmanız lazım. E dedim bu Type-C ama nasıl S D kartı kullanacağım ben? S D kartı buna nasıl okutacağım? Uygun dönüştürücüler var dedi, Type-C'yi işte S D kart okuyucuya çeviren. Dedim sizde var mı böyle bir ürün? Yok dedi. Ondan sonra araştırmaya koyuldum işte. Bayağı araştırdım. En son Çin'de buldum. Lenovo'nun okuyucusu. Onu aldım. S D kartı aldım. Şimdi girerim görüntülerini. Sorunsuz bir şekilde şu ana kadar çalışıyor. Bakalım bundan sonra nasıl olur. Bu kamera kayıt özelliği dashcam opsiyonu olduğu için var. Ama trafik ışığı gösterimi dashcam opsiyonundan dolayı mı var? Yoksa iki bin yirmi üç E Q B'lerin hepsinde var mı bilmiyorum. Galiba opsiyon listesinde de standart donanımları arasında bu trafik ışığı gösterimi yazıyordu. O yüzden standart olarak tüm iki bin yirmi üçlerde olabilir. Kesin değil, yine teyitleyemedim çünkü bilgiyi. Ama iki bin yirmi dörtlerde yok, dediğim gibi onu biliyoruz.
Dışarıdan da görüntüsünü koyarız kameranın olmadı. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın.